Messing in my head, messing in my head, messing in my head, fuck the messing in my head. Evet. Öncelikle hoş geldin diyorum sana.
Hoş bulduk.
Çok yoğun bir tempodan geliyorsun ve hakikaten haftanın beş günü çalışıyorsun, canlı yayın yapıyorsun.
Çok yoğun.
Bu gerçekten de çok zor, zor bir şey yani.
Haftanın beş gecesi de çalışıyorum tabii. <laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lütfen, bir dakika arkadaşlar bakın. Program, program dağılmaya çok müsait. Lütfen dağıtmayalım. Ona göre davranalım. Çünkü bunlar önlerine geleni alkışlarlar yani. Hay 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 hay, hay bir dakika. Hay. Neyi alkışlıyorsunuz? Neyi alkışlıyorsunuz?
Ama Orko, ben önlerine gelen miyim?
Ankara'dan Etimesgut Özgür seni seviyorum diyor. Evet ve Sütçü İmam Üniversitesi burada. Mimar Sinan burada, Yıldız Teknik burada, Kadıköy Anadolu Bilgi Üniversitesi burada. Bütün üniversiteler hakikaten burada, sağ olsunlar, bizden esirgemiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Türk sineması için hakikaten de çok önemli şeyler yaptın. Ee, bu seyircide, yani Türk sinemasındaki oranlar, orantılarda bir değişim oldu mu?
E, tabii yüzde yirmilerden yüzde seksenlere çıkardım ben.
Öyle bir şey oldu değil mi yani?
Olmaz mı canım yani benim Türk sinemasına girişimden önce, Türk sinemasına girişimden sonra.
Yani <laughs> bütün, bütün, bütün mesele giriş çıkış diyorsun yani.
Giriş çıkış çok önemli.
Hanımlar beyler, Kezzap Kutlu! Evet, e, sen de hoş geldin, öncelikle onu söyleyeyim.
Hoş bulduk Orkucuğum.
E, nerelerdesin ya?
Hoş bulduk.
Uzun zamandır gözükmüyorsun piyasada.
Ya ben işte böyle canlı yayınlardan canlı yayınlara dolaşıyorum yani, biliyorsun her zaman gibi takılıyorum yani.
Aman çok dolaşma, takılıp düşersin ya.
Ay ben, ay Or Orkucuğum ben senin programına hep çok gelmek istiyordum.
Hey, bir dakika, bir dakika. Sağ ol.
Gerçekten çok güzel bir ortam vardı.
Ben yerim seni, çok tatlısın. Yerim ben seni, çok güzelsin.
Ben de yerim seni.
Yine her şey gibi çok güzelsin. Yine çok özel bir kadın olduğunu kanıtladın. Yemin ediyorum şu anda televizyon önünde olmasak seninle sevişirim.
Ay burada böyle konuşma vallahi inanılmaz.
Ha burada da sevişirim de ayıp olur yani şimdi ekranlar. <laughs>
Yok yok.
Hey, hey, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, hey. Bir dakika. Evet, hattımızda Ayşe Güler Özcan Ankara'dan arıyor bizi ve bize söyleyecek önemli şeyleri varmış. Buyurun efendim.
Ay vallahi günlerdir arıyoruz sizi. Düşürmek için çabalıyoruz. Buradan. Alo. Alo. Okan Bey, sesiniz gelmiyor yalnız hiç buraya.
Zaten konuşmuyorum ki. Güle güle Ayşe Özcan Ankara'dan, güle güle, evet. Çok iyi bir oyuncu olduğumu düşünüyorum çünkü.
Dobrovski.
Bunu da ne anlama geldiğini anlayamadım.
E, Göttingen, Muttingen. <laughs>
Yani bir şeyler düşünüyorum ama inşallah düşündüğüm değildir.
Ay! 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 Çocukken en çok sevdiğim oyun nokta nokta idi çünkü.
Birdir birdir en sevdiğim oyun. Hatta Kezzap'la hemen oynayalım bir tane. Kezzap da çok sever.
Aa, yok ben
Gel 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 gel. Gel. Gel kalk ayağa kalk ayağa şimdi kalk kalk.
Hadi oyna oyna, bir şey yok canım, ne olacak?
Kalk şimdi sana İngilizce anlatacağım.
Birdir bir mi oynayacaklar şimdi?
Now you are domaling.
Yapma be, saçıma bak.
Daha münasip bir oyun yok mu? Daha münasip.
Çok inanılmaz saçma.
Bir dakika bir dakika.
Elleşme var, elleşme de oynayabiliriz.
Ne dedin sen tam? You are domaling mi dedin?
You are domaling.
Çok ayıp. Çok.
Bir de diyorsun ki niye anlamıyorsun? Nasıl anlayabilirim?
<laughs> You are domaling diyor.
Hanımefendi de bir tepki yaptı. Ne anla, o ne anladı acaba?
Ama hakikaten, hakikaten eski domalingler kalmadı artık Hakkı abi.
Ben bilmem onu o kadar.
Ha be. Hı?
Kesinlikle hiç anlamadım bir konu.
Değil mi? Biraz bir zamanlar Babıali'de çok güzel böyle şeyler, oyunlar oynanırdı. Yanılıyor muyum?
Yanılıyorsun. Hiç, hiç böyle bir şey yok.
Bu, bu Babali'ni anlamadım. Sabahtan beri Babali de Babali de Babali ne konuşuyorsunuz ki? Anlamıyorum yani.
En son yaptığım kaset çok satmadı çünkü.
Çünkü açıkçası böyle istenilen fotoğrafları veremedim. Biraz kapalıydı yani o yüzden. Biraz daha soyunmam lazım açıkça konuşmak gerekirse.
Bak ne yapıyorlar. Hayır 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 bir dakika.
E burada o fotoğrafları çektirmeye başlayalım ha.
Hey, hey. Hey, bir dakika hayır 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 bir dakika.
Provasını yapalım.
Hiçbir kere. Kezzap bir dakika lütfen. Kezzap, Kezzap Kutlu'nun kaset...
Ben, ben sizlere muhtaç değilim ki. Beni beğenmeyen, beğenmeyenler de gitsinler.
Canım sen onlarla konuş.
Orkacığım gönder bunları
Seni
Ben seni yerim.
stüdyodan.
beğenmeyen ölsün.
Ben seni...
Beni beğenmeyen insanlar burada durmasın.
Ben seni yerim. Ben, ben seni ısırırım.
Gönder bunları buradan ya.
Yemin ediyorum sana bir şey diyeyim mi? Buraya seni kesinlikle, biz buraya konuklarımızı alıp kesinlikle eleştirmek için almıyoruz. Ve ben hakikaten şunu söyleyeyim sana. Ömrümde gördüğüm en güzel kadınsın.
Ne diyeyim kızlar, bir alkış hak ettim herhalde.